Kurt şurada izliyor koyunu. Bak arkadaşlar. Koyunu sahipsiz gördü, koyuna geldi. Ben koyunların yanına gideyim, bir anda koyunlara saldırabilir. Bakın izliyor şurada koyunları. Oğlum sizi yiyecek. Farkında değilsiniz lan. Salak herifler. Kurt şurada izliyor koyunu. Bak arkadaşlar. Koyunu sahipsiz gördü, koyuna geldi. Allah'tan ki gelmiş. Yağmur yağıyor. Drone'u kaldıramam. Ne yapıyor acaba şöyle? Gel, bak beni gördü, kaçıyor. Vay be. Koyunları yemeye geliyor. Nereye gitti? Ben koyunların yanına gideyim, bir anda koyunlara saldırabilir. Köpekler nerede bugün? Kuzular ayrılıyor. Koyunlar ayrılıyor. Herkes kendi kuzusunu ayrı saydı, koyununu saydı. İlaç yaptık. Parazit ilacı. Bu yüzden geciktik. Vay alçak, koyunu yemeye geliyorsun ha. Kayaların oradan da çıkmadı bak. Ha, şu kayanın bir tarafında yukarı doğru çıkıyor. Gördünüz mü? Orada saklanmış bekliyor. O koşusu şey böyle. Gidiyor yukarıdan dereden gelip saldırmak için. Palas, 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 palas. Başu ha başu. Sorsi ha sorsi. Sor, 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 sor. Yahucun. Şimdi o caymadı. O üstten gelecek koyuna. Vay be. Allah'tan biraz gündüzleri korkak. Yani gündüz de gece sergilediği cesareti sergileseydi.
Bakın izliyor şuradan koyunları. Oradan gidecek. Dereden gelecek. Hala gidiyor sırttan. Ya oradan şimdi beni takip ediyor. Beni görmezse o dereden koyuna gelecek tekrar. Hey! Hey! Oğlum sizi yiyecek. Farkında değilsiniz lan. Salak herifler. Acaba koyun şuralardan bir yerden ürktü öldürmüş olmasın koyunlar burada. Oraları iyi kontrol etmeli. Hey! Hey! Haydi. Bu bölgeye arkadaşlar iki tane azılı kurt girmiş. Bunlar özellikle şu yan obada hemen çadırların içinde bile kuzuları tutmuşlar. 2-3 tane diyor köpek bile yanaşmışlar ama diyor kuzuyu gene bırakmamış. Yani köpeklere karşı koyuyormuş hala. Azgın kurtlar. Bir gitti gibi görünüyor ya. Şu anda dereden tekrar koyunlar gelecek bu. Gel. Gel. Bir tavşan, bir kurt. Neyin nereden çıkacağı belli değil. Oraların hepsini kontrol ettim. Herhangi bir cenaze yoktu. Demek ki kurt koyunu takip etmiş bir süre. Bakmış koyun sahipsiz geliyor. Ben de o arada çay içiyordum. Bir baktım dediler koyun gitti. Bizim evin koyunu gitti. Ben çayı yarıda bıraktım kalktım. Geldim. İçime doğdu biraz böyle hızlı hızlı yürüyorum. Bir baktım koyuna <laughs> doğru geliyor. Ama beni görür görmez korktu. Eğer korkmadan devam etseydi orada o bir iki koyunu öldürürdü. Ben yetişene kadar yani.
Şu tarafa doğru gitti. Drone'u kaldırdım ama herhangi bir şey göremedim. Tabii orada yağmur yağıyordu. Drone pek, yani drone kalkamıyordu. Herhalde oradan da gitmiştir. Kuzuları bugün babam otarıyor. Onu takibe almıştır. Ve buraya geldik. Tavşan kampı. Sonbaharın burada nasıl olacak merak ediyorum şimdiden. Özellikle de bu yeni bölge transfer olmuş iki kurt. Beşu, ne oldu biliyor musun Beşu? Ya biz evdeydik. Koyunlar sahipsiz gelmişti. Az kalsın kurt koyunlarımızı öldürüyordu. Ya Beşu çok tatlı diyor. <laughs> Çok zaten diyor. Ben yaşlıyım diyor. Biraz yaşlılara saygı gösterin diyor. Gel Beşu gel. Gel oğlum gel. Beş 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 beş. Beş bak bak, otların içinden gidiyor. Beş beş. Beşu bak. Bak bak. Aha. Aha. Ay Beşu, Beşu. Şu yaşlı ya. Çocuklar gelin buraya. Size büyük bir görev düşüyor. Lütfen dikkat edin. Tavşan mavşan değil. Kurt var, kurt. Ekstra dikkatli olun. Bozgar dün iyi dinlendi. Bu gece de dinlense yarın bomba gibi olacak. Farkındalar, bir kurt kokusu var ama kurt kurt diye arkadaşlar belki sizi böyle baymış olabilirim ama yani gerçekten ortada çok ciddi bir durum var yani bu hiç de sık rastlanan bir durum değil. Çok ender rastlanan bir durum. Köpeklerin bile bütün kimyasını bozmuş durumda.
Dilşat.
Ha.
Bak gel bu tarafa gel. Gel.
Erdal abi.
Gel hayatım gel.
Erdal abi.
Gel canım gel.
Erdal abi.
Gel güzelim gel.
Erdal abi. Heh.
Geç. Heh.
Evet Erdal abi.
Geç bu tarafa geç. Heh.
Ne? Hayırsı.
Nasıl arım sana?
İyiyim Erdal abi.
Ne oldu biliyor musun?
Heh.
Bizim koyunlar yukarı gelmiş ya.
Heh.
Ben oradan çıktım, bir baktım bir tane kurt koyunlara doğru geliyor.
Oy.
Şu hemen kayalık var ya, hemen onun dibinden koyunlara doğru geliyor. Beni gördü, durdu önce. Baktı ben yukarı geliyorum, onu görmüşüm. Şu çıktı biraz kayaların orada bekledi, ondan sonra yukarı doğru gitti.
Yine gelecek.
Yani bir 5 dakika değil, 1 dakika geç çıksam orada bir iki tane koyunu öldürecek.
Yine gelecek ha.
<laughs> Vallahi yine gelecek.
Çünkü çok açlar namussuz.
Ne yapacağız?
Köpekler var yani.
Çift el feneri takmışsın.
Ya var Erdal abi ne yapıyor?
<laughs>
Yani çok şükür yani bizim köpekler de çok iyi yani.
Çok iyiler ama köpekleri mahvettiler. Hey, hadi! Ya ya!
Ama çok iyi bozgar. Bozgar öyle koşuyor ki onlara doğru.
Koşuyor koşuyor ama Pozgavri mahvettiler yani. O gece var ya, Pozgavri artık tabii.
Bacakları da tutmuyor.
Bu gece de dinlensin, bu kurdu bence öldürebilirler bizim köpekler.
Öyle tutarlarsa
Yani çünkü o çok fazla sınırı zorluyor yani.
evet abi. Bizim bozgarın bacakları da tutmuyor yani hayvan.
Ha, Hırçu da geldi mi?
Ha, evet o yani o tam arkada yani.
Hı, tamam.
Biliyor yani onun ne zaman kurt saldıracağını.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hadi hadi. Sen bir tane el fenerini ver bana.
Evet.
Benim kafamda bir tane var. Bir tane de o. Bir tane de el bombası alalım. <laughs> Tamam.
Yok Erdal abi yani silah kullanmak yani çok şey yani. Zararlı bir şey yani.
Çok kötü. Çok kötü.
Yani kurtları yani şimdi öldürsen var ya yani kurt yani çok yazık bir hayvandır.
Aynen öyle, günah günah.
Kışın yani çok açlar. Yani hayvancağızlar yani mecburi de koyunlara gelir yani.
Aynen. Gitsin tavşan yesinler ya.
Yavrular yani tavşan
Ya biz onların yaşam alanını işgal ediyoruz. Biz buraları işgal etmesek var ya. Şimdi buralar tavşan, keklik, domuz dolu olur.
ona keyif yapar.
Onlar da onlardan beslenir.
Hayvancağızlar yani mecbur koyunlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mecbur, mecbur. Herkes mecbur. Biz mecbur, onlar mecbur.
Evet.
Sen de mecbur musun oğlum? Ha? Bu da tavşan kovaladı hıyar. Hadi. Hadi, hadi. Evet Kurt Bey. Kurt Bey tam olarak neredeydi? Oralarda bir yerdeydi bak. Şu ışık tutayım. Orada gözü göründü. Takip edecek bizi. Ya bu kurt ne kadar aç bir hayvan ya. İnsan üzülüyor da bir yandan ya. Bu ne kadar acıkmış ki bu kadar çok sert saldırabiliyor ya.
Geçen o öldürdükleri koyunun leşini eniştem gidip getirmişti. Köpeğinin önüne koymuştu. Kendi köpeğinin. Keşke getirmeseydi. Orada ben orada bırakmıştım da. Hani yeselerdi en azından. Diyorlar ya, yiğidi öldür ama hakkını teslim et yani. İşte aslında bir yiğitlik yapmışlardı, becermişlerdi. Haklarını teslim etmeliydik. Korkudan nasıl ışıklar yakıyoruz. <laughs> Üç kişiyiz, üçlü ışık yakıyoruz. Oho! Bu da ne? Lan ne kovalıyor? Vay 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 vay. Lan ne kovalıyor böyle? Dışat ne oldu Dışat? Çekirt. Tilki mi? Dışat bırakma bırakma. Dışat bırakma, boğmasınlar, bırakma bırakma. Dışat neyle neyle neyle? Xalê Cemo negirtin. E, tamam, gune gune ho. Gune kuro gune. Oho! Kurtları kolluyoruz. Bakalım tekrar saldırıya geçecek mi? Köpekler biraz toparlanmış. Biraz kendilerine gelmişler. Ama kurdun işi belli olmaz. Yek yekî re dibêje tu gur î. Bizde öyle bir söz var bizde. Derler ki bir kişi bir kişiye demiş ki sen kurt musun? Kurt musun? Yani kurt kadar zeki misin? Kurt kadar kurnaz mısın? Kurt kadar becerikli misin? İnanılmaz güçlüsün. O anlama geliyor o söz. Yek yekî re dibêje tu gur î. Mesela çok böyle becerikli birisine derler ki ya o kadar becerikli biri ki gurek e, gur gur. Yani tam bir kurt kurt. O kadar becerikli.
Geliyor geliyor öyle. Öyle. Şey yapmayacak yani ha. Ay kurt. Terk edecek mi bizi? Palaz kokusunu aldı. Köpekler toparlanmış. Hele Pozgar efsane efsane. Bunlar nedir? Bunlar köpekler. Bak buradaymış palaz aldı kokusu. Bir süre terk etmemiş burayı. Demek ki o şey drone'la çektiğim zaman bir süre terk etmemiş burayı. Dışat! Kızıl kurt. Eğer postu deldirmek istemiyorsan bizden uzak dur. Ekip sağlam vallahi, seni yerler. Bak artık akıllı ol. Bir boşluk yakaladın. Hep aynı boşluğu yakalayamazsın. Bugün biraz korkak davrandı. Yoksa Allah korusun vallahi orada 10 tane koyun da öldürebilirdi. Ben yetişene kadar. Bu gece de burada yatıralım. Koyun bir dinlensin, köpekler de. Çelenk koruyacak.
Çanak içeri, çanak içeri.
Çelenk içeri içeri, çadır çadır çadır.
Sen burası, sen bize ait değilsin.
Çadır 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 çadır.
Sen yerin çadırdır. Yallah.
Çadır.
Sen buraya kuzuyu koru. Sen de
Hav hav. Oh. Bu geceyi de sabah ettik ya. Of.
Yavaşça da yürümeyi de biliyor. Avlanmayı öğrenmiş. Hava açtı. Güneş çıktı. Bu yağmurlar çok iyi oldu. Yerdeki bir toz, toprak hepsi böyle gitti. Yeniden bahar gelmiş gibi. Bugün erkek kuzular da artık Iğdır'a gidiyor. Yaklaşık bir 2 ay falan bir besi sürecinden geçtikten sonra satılacaklar. Dağ kaldı tamamen koyunlara. Cini, Berani Cini. Bunun adı Deli Koç. Çelenk. Çok küçük ya. Fındık. Dün o kurt tam buradan geri döndü. Çelengin olduğu yerden koyunlar aynı şekilde buradaydı ve o arada gök gürledi. Bu taraftaki koyunlar şu tarafa doğru gitmeye başladı. Bizim elemansa tam çelengin durduğu yerde durdu, beni gördü.
Ben de neredeydim tam? Benim yaklaştığımı görünce biraz yukarı doğru gitti ve benim geldiğimi gördükçe kaçtı. Diğeri de demek ki o arada bu kayalıkların arasında nöbet, bir nevi nöbet gibi. Çünkü o çekim sırasında ben iki kurt olduğunu fark edemedim. <clears throat> Sonradan görüntülere baktığımda bir değil iki kurt olduğunu, hem de aynı karede görünüyorlar olduğunu gördüm. Yani bazen hani bir şey böyle dürter ya insanı, kalk kalk kalk. Ben çay içiyordum, çocuklar söyledi dedi, koyunlar kalktı. Yemek yedim, çay içtim, böyle çayım yarım kaldı. Bardağı yarım bıraktım. Çıktım yani demek ki hani desem bir çay daha içeyim koyunlar gitsin bir şey olmaz. Burada biz bir geleceğiz bakacağız. 10 tane koyunu öldürmüşler. En az 10 tanesini. Öldürüp öldürüp bırakmışlar. Öldürüp öldürüp bırakmışlar. Gel! Artık sonbahar mevsimi. Daha ekstra dikkatli olmalıyız. Daha çok dikkat etmeliyiz. Köpekler de o sırada obadaydı tabii. Çünkü sürünün bütünü hareket etmemişti. Sadece bizim kendi koyunlarımız, bizim ev koyunları, onlar gitmişti. Köpekler bütün sürü harekete geçiyor. Biz harekete geçiyoruz. Onlar da bizimle birlikte harekete geçiyorlar. Git abinin peşinden git hadi. Kaçacaksın. Oo, düşmesi kötü oldu. Bu götüne bez bağlamış kuş niye böyle kuşu arkadan vuruyor? Oğlum durun durun. Tamam, kavga etmeyin. Durun durun. Dur, kavga etmeyin. Tamam oğlum, sarsıldın. Hadi yala. Sen de yala. Sen hı, götüne bez bağlıyorsun. Sen niye kuşlara karışıyorsun? Çocuğa.
Bugün Cemal dayı evini yüklüyor. Yarın sabah gidecek. Benle Dilşat idare edeceğiz. Birkaç gün Cemal dayı dönene kadar bu yoğun saldırılar altında ben ve Dilşat idare etmek zorunda kalacağız. Benim ekstra dikkat etmem gerekiyor. Yani normal zamanın normal dikkatten biraz dışında dikkat etmem gerekiyor. Bazı koyunlar böyle her yerden su içmezler. İlla çeşme olmalı, illa temiz su olmalı. Bak beş olayı sana. Havayı nasıl kokluyor. Harekete bak. Bak bak, deli nasıl gidiyor. Gördü. Hırçoyu, hırço gidiyor. Hırço orada. Keçileri niye sevmiyorum bakın. Mesela koyunlar otluyor. Onlar sürekli önde, koyunları sürekli çekiyorlar. Ya ya! Ya gidin! Ya ya! Ya ya! Kırnovo ve ketu. Geliyor, bu geliyor. Bunlar kokusunu aldı.
Ne zaman buradaymış ya? Bizi sürekli izleyen, takip eden Feyzi Baba'ya buradan selamlar, saygılar. Şimdi yatarak videomuzu bitireceğiz. Yatarak video çekmek de güzelmiş. Şöyle yıldızlar, koyunların gözleri ve çadırların ışığı eşliğinde bu videoya son veriyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.